Funny Gaming T A'dan herkese merhaba, ben Yücel.
Aa, Alper.
Bugün M T A oynuyoruz. Sesini biraz yükselt.
İyi mi şu anda?
Evet, hep böyle kalsam. Evet, e, fantazi bir oyun serisini ben, eğer beğeni gelirse yapacağız. Adam bu Alper.
Adam ama araba. Yani araba ama adam yok.
Heh. Neyse ben e, haritadan bir adamı ışınlıyorum bize.
Sen de bir silah al da öyle ışınla diyerken öküz gibi <laughs> çevir çevir çevir.
Tamam abi, bende silah var ki. Heh. Tamam, adam nerede?
Çok fantazi bir oyun.
Evet, çok fazla. Benim pompalım var.
Ama pompalıyı ben alamadım arabada. Arabada nasıl silah değiştiriyoruz bu arada?
Ee, ya o biraz değişik bir şey de. Adam bende gözüküyor mu la? Dur la, dur. Başka birini. Ee, şu adamı ışınlanalım gel. Hı. Şu sarılı.
Hani
Çete savaşları yapacağız. Tabii biz adamla öldüreceğiz adamı. Adam çıktı galiba şimdi.
al işte. Dur ben ışınlıyorum.
İyi tamam.
Bekle de ben ışınlayayım.
Hı hı. Böyle fiyakalı bir arabamız var. O Alper'in tipi bu. Benim tipim normal G G.
Cici.
C G C G
D J.
G bak G C. Hadi ışınla.
Cici. Neyse tamam sustum.
Iş. Oğlum hadi ışınla.
Işınladın ya.
Ya of, ben ışınlayayım dur.
Gel gittik gel.
Benim istediğim yere gittik, sus. Şu adam ölecek. Çabuk Alper. Dın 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 dın.
Koş koş. Şurada da adam vardı ama neyse geçtik. Nerede? Takip et.
Nitro'yu da bastık.
Sus ya.
Of!
<laughs> Çeviremem. Uçtuk ya. Çabuk çabuk.
Ay tahmin yap.
Yapalım.
Ya sesin yine azaldı Alper bak.
Lan nasıl azaldı?
Senin çok kötü azalıyor abi. Düzelt şu işi ya.
Ya mikrofon bozuk da durmuyor <laughs> öyle ağzımda.
Baba ne yapacağım bak bak. Uf. <laughs> Hala ölmedik. Yaşıyoruz. Şu...
Aa, adam bulacağım.
Yok yok, adam peşimizde hala, adamın peşindeyim. Şurada bak.
Hani?
Bak.
Aa, konutlara gelmişiz.
Oha.
Çabuk evine girecek o şimdi. Nitro bas nitro.
Uçacağız da.
Önüne kır. Önüne kır. Ben arabadan indireyim, sen de pompalıyla sık, ölür iki dakikada. Yücel ya. Yücel koş.
Arabaya tamir yap. Aha! Ne yaptı lan? Nerede?
Dur arabasını patlatacağım.
Dur in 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 in. İn çabuk in. Lan! Oğlum in, in diyoruz, in diyoruz.
Ulan Yücel.
Nerede şimdi bu?
Aa orada. Ha o sen düşün.
Evine mi kaçtı? Evine kaçtı ya.
Adı neydi onun?
Hiç bilmiyorum ki. Lan suya düştüm. Lan kalkamıyorum. Oğlum çıkılmıyor. Oha ya, dur S T P olayım. Oha buna çıkmıyor, dur. Slash harita. Lan sen niye indin? Dur o zaman şöyle yapalım. Ben başka bir adama T P yolladım. Bana T P yolla.
T V yollanmıyor ki.
İşte T P gel. A ne?
Adamın adı ne?
Ya bana yolla bana.
Adam. Tamam sen adamın adını söyle. Senin adın çıkmadı.
Yücel bir iki üç.
Adamın adı ne? Heh gördüm.
Gel.
C B.
Lan radyo. Kapalı kapalı kapalı. Heh. Pardon arkadaşlar, bilerek yapmadım.
Yücel gördün mü?
Neredesin? Heh, gel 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 yanıma. Ben adamı gördüm, ben adamı gördüm.
Ya o rad- radyo bitirecek bizi.
İniyor. Dur. Dur. Heh, adamı öldüreceğim ben. Öldürdüm adamı.
Headshot'la mı?
Hem headshot yaptım hem de tek hamlede. Oğlum benim silahtan al oğlum ya.
Headshot.
Benim silah çok iyi.
Pompalı.
Ben tek hamlede aldım oğlum, tek atış. Lan lan.
Kapalı.
Ya of.
Ana ama fenomen de güzel şarkı. Ama neyse.
Evet ya, çok güzel şarkıydı ama neyse.
Olsun. Ben...
Bir, bir daha sesini yükselt.
Ama ben dinleyebiliyorum. <laughs>
Ya üf ya. Neyse dur, adam ışınlayayım dur. Harita. Astun. Şu şey, şu adam. Lan! Lan! Vursana. Astun. Lan kaldık sıkıştık.
Ha, şarkı çok güzel ya, sus. Oğlum vur şuna. Pompalıyla indirirsin ya. Ateş edemiyorum. Vur şuna.
Of vurduk. Lan adam nerede? Abi tamir bas çabuk. Hadi öldüreceğiz.
Geri gel.
Of abi tamir bassana.
Bastım ya, yürü.
Oh yeah, öldürdüm.
Aa, aa.
Oh yeah, bu poison. Bir harita. Sarı adam.
Aha orada orada. Ne?
İşte.
Ha.
Lan!
Dur abi. Aa, gidiyor gidiyor. Win.
Lan bir. Lan radyo açılacak.
Kapat hemen.
Heh. Vur. İndi mi lan o, ne yapıyor?
Ben niye kimse demiyor ya?
Tofaş. Tamir bas.
Vur şuna ya. Çarp.
Oh yeah. Hadi.
İn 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 inecek o mutlaka. Aa yok. Aha indi o an. Hayır ben de girdi.
Lan öldüremedik.
Lan benim
Ölmedi lan be. Adamın ad- adını görmüyorum ben. Abi çok az canı kalmıştı biliyor musun?
İyi mi sesin la?
İyi de bir dakika. Arabalar. Su arabası.
İyi la.
Bot bot.
Ha.
Çabuk çabuk bin şuna.
Vallahi ben adam peşindeyim.
Ben bota bindim.
Yetişirsen.
Adam var.
Ulan kaçacak, çabuk ol ya.
Geliyorum. Bak neyle geliyorum.
Çabuk koş adama, öldürdün onu artık.
Lan abi vurmuyormuş bunda, dur. Dur silah çıkar, nerede? Yes. Gel gel şimdi benim bota bin. Oğlum müthiş vurdum yine.
Radyoyu kapattın mı? Ha bu.
Lan yine var diyor yine. Ha kapattım.
Ya abi öf, unutma şunu ya. Özür dileriz arkadaşlar.
Gel gel. Evet G tuşuna bas gel.
O da oyunun mallı.
Abi poise.
Ya iyi ya.
G tuşuna bas. Hadi.
Dur. G olmuyor.
O zaman şey X tuşuna bas, kendini kilitle şurada. Tamam mı?
Tamam yaptım.
Şimdi botla ışınlayacağım, dur. Ee, tek kişi.
Lan.
<laughs> Gel gel. Araba çağırıyorum, dur.
Salak ben gelmedim, sen gittin.
Hadi be. Alper.
Ne?
Gel işte şimdi yanıma.
Geleceğim, bekle.
Ya yine mi atıyor? Of.
Unutma şunu ya.
Abi ne yapayım? Bir anda geliyor. Sen de unutursun. Allah Allah.
Ha gördüm.
Hadi. Ya birazdan bitirir miyiz videoyu?
Bilmem.
Yani bir, bir tane daha çete savaşı. Yani çok uzun tutmayı sevmiyoruz. Yani zaten beğeni gelirse çekeceğiz. Beğeni gelirse daha uzun videolar çekeceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyelim.
Ha, ben hiçbir arabaya binmem bu arabadan.
Sen neredesin? Oo dur gördüm. Sen sür bu sefer dur. Ben indim sağa geliyorum dur. Bas gaza.
Radyoyu unutma.
Sen unutma. Ha doğru la.
Kapat hemen.
Dur. Kapalıyı buldum. Heh tamam bas gaza. Bas gaza.
Nitro yok.
Oğlum adamı ışınlasana.
Ha iyi dur.
Heh. Ha şurada şurada çabuk çabuk.
George.
Lan internet şey düştü. Nerede pampa? Lan şurada dur bir ya dursana.
Ne böyle?
Ya beni Skype'tan bir arıyor.
Tuttuğun yere gideceğim hadi.
Pampa nerede? Mavi yerde olması lazım. Neyse yok bu.
Aha.
Nerede?
Direği mi gördün? Ne yaptın?
Yok da neyse başka yer başka yer ışınla.
Nerede?
Aa geç gidiyor gidiyor çabuk bas gaza ya. Ya gidiyor Alper'cim bas nitroya.
Nitro yok ki.
Ben basıyorum şu an. Ya abi.
Hayır.
Adama çabuk ışınla adama çabuk ışınla inme. Heh.
Yalnız bu araba o yüzden nitro ver ya.
Nitro veremiyorum.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Bas gaza. Nitro kalmamış dur. Nitro verilmiyor şu an bende. Ya ufak ışınlayacağın yeri ben ışınlayacağım dur.
İyi la ışınla çabuk.
Dur.
Çabuk.
Ben yapamıyorum. Sen yapman lazım. Sen sürüyorsun ya. Hadi güzel bir yere. Ha tamam bak arkanda tamam. Bak gördün mü çabuk.
Hayır görmedim.
Ya arkanda benim de. Ya yine mi onu?
Silahı tut, silahı tut. Adama doğru silahı tut gideyim.
Ya bas gaza. Ya of, yine görünmeze gelmiş. Allah'ım ya Rabbim. Ya ona gelme sürekli. Başka adam.
Ne bileyim ya. Al.
Hadi.
Of. Ay.
Aslı. Lan dur. Frene bas. Yok Alper ya. Ya bir daha ben süreceğim abi. Alper. Alper. Alper.
Ne ne ne?
Sesini yükselt ha. Bir daha ben süreceğim.
Gel ya.
Şu Rovi'deki görüyor musun? Bize doğru geliyor Rovi'deki.
Hani.
Lan gel gel gel. Gel bot çağıralım. Çabuk çabuk. Ee, suda adam vardı arabada.
Ben çağırıyorum, ben çağırıyorum.
Çabuk. Güzel çağır. iki kişilik hadi.
Dur.
Adam helikopterleymiş. Oha.
Ben süreceğim.
Ya üf, iyi tamam. Dur. G tuşuna basıyorum olmuyor. Neyse dur kilitleyeyim. Evet arkadaşlar maalesef e, şey X tuşu bu oyunda arabaya kilitlenme oluyordu. Ya ben de F X tuşunu şey yaptım. İşte video şey yapma yaptım.
Al işte.
Neyse o kilitlenme yapmayalım o zaman. Dur. Şey öyle oldu pardon. Hadi bas gaza, ben şurada sabitleyeyim kendimi. Heh şöyle durayım ben dur.
Düşmezsin abi bunda. Uçakta değilsin ya.
Aha.
İyi.
Güzel. Oğlum adam yok.
İnşallah videoyu kapattım.
İstiyorsan burada bitirelim Alper. İnternet internetim gitmeden. Ha?
Ben yani bilmiyorum.
Ya bir, hiç bilmiyorum işte.
Kaç dakika oldu?
Bence uzun olmuştu.
Neyse evet burada bitirelim.
Evet, evet arkadaşlar, eğer oyunu beğendiyseniz, oyunu beğendiyseniz beğenin bu videoyu ve yorumlara, yorumlara seri yapın diye yazabilirsiniz.
Beğeni ve gelirse yorum da atabilirsiniz.
Çünkü ona göre uzun ve seri videoları gelecek. Biz bunu eğlence videosu olarak gibi yaptık.
Evet.
Beğenirseniz evet öyle olacak. E, abone ve likelamayı unutmayın.
Evet.
Alper'leydi bugün M T A oynadık.
Evet.
Multitap Auto. Hadi hoşçakalın. Dur bir iki dakika. Bekle.
Titanic.